Vay be amca çok yakışıklı olmuşsun ya.
Bana diyene bak ya. Asıl sen çok güzel olmuşsun. E bak bakalım Ayşe ablam beğenir mi beni böyle?
Beğenmesi alır mı amca? <laughs> Ay amca ben çok mutluyum, çok heyecanlıyım sizin adınıza.
Allah ben de çok mutluyum, çok heyecanlıyım.
Ferit, Müge. Ferit oğlum. Oğlum. Vedia'dan duydum. Ayşe'yi istemeye gidiliyormuş.
Evet baba. Biz de şimdi çıkıyorduk.
Çok sevindim. Hem senin için hem Ayşe için gerçekten çok sevindim.
Sağ ol baba.
Ben zaten baştan beri buna inanmıştım. Bir gün Ayşe'yi istemeye gideceğiz ve sizin için gerçek bir düğün yapacağız. Seven iki gönül birbirine bakınca ışıkları her yeri aydınlatır.
Ne mutlu o zaman bize baba.
Benim için gurur verici. Ferit, aramızda ne yaşanırsa yaşansın, ben böyle bir günde baban olarak senin yanında olmayı çok isterim. Oğlum.
Ferit. Oğlum ne işi var bu adamın burada? Ulan yoksa sen mi çağırdın? He?
Beni kimsenin çağırmasına gerek yok Sinan. Baba olarak oğluma kız istemek ve evlatlarımın mürvetini görmek benim hakkımdır.
Öyle mi? Kim verdi bu hakkı sana? Söyle bakalım.
Abi, sakin olur musun?
Heh.
İzin verirsen ben bir konuşayım babamla. Baba, hazırlanmışsın, gelmişsin. Zahmet etmişsin. Çok teşekkür ederim. Keşke o tatsız mevzu annemle ikinizin arasında kalsaydı. Biz hiç görmeseydik, bilmeseydik. Bunlar yaşanmasaydı. Bak belki sen kağıt üzerinde kendini haklı görüyorsundur. Belki de haklısındır ama burada haksızsın baba. Bizde burada bir şeyler bitti baba. İnan bugün seni aramak hiç içimden gelmedi.
Niye diyeceksin? Çünkü ben babamdan utandım. Utandım ben babamdan. O yüzden içimden gelmedi. Neyse zaten annem de gelmek istemedi. O da gelmiyor. Siz bizi dert etmeyin. Biz abimle kendi yağımızda kavruluruz. Siz kendinize bakın. Keyfinize bakın. Sizin sağlığınız yerinde olsun, bize yeter. Eyvallah baba. Hadi abi.
Afiyet olsun Adnan.
Vay Hüseyin. Çıktın mı sen hapisten?
Çok şükür. Özlemişim ya. Kafa dağıtmak için şöyle eski mekana bir uğrayayım. Eski dostları görür, iki muhabbet ederiz dedim ama piyangodan sen çıktın. Hayırdır? Dertli gördüm seni.
Sen cinayetten suçlanmıyor muydun? Nasıl bıraktılar seni böyle?
Kalbi temiz olana Allah yardım ediyor. Ya Adnan, Azade sonunda seni kapıya koymuş diye duydum ha. Beş parasız kalmışsın. Adnan sen bu Hüseyin'i hakir gördün ama ben daima yanındayım. Ne zaman ihtiyacın olursa.
Biz ne de olsa ahiretlik sayılırız değil mi?
Ya kes bu arkadaşlık numaralarını bana. Bırak bu edebiyatı ya.
Niye celallendin ya? Allah Allah, dur otursana ya. Otur ya, sallanıyorsun. Dur bir dakika.
Kes, kes diyorum sana. Kes. Bırak, bırak.
Şu haline bak. Kim der ki bu adamın 3 tane oğlu var? Ya hiçbiri mi destek olmuyor sana Adnan?
Evet, her şey gayet güzel oldu. Tamam.
Çok heyecanlıyım Hediye abla. Heyecandan bayılırsam eğer isteme bitene kadar sakın beni kaldırmayın, tamam mı?
Oho, daha dur bakalım Ayşe'cim. Daha bunun kınası var, düğünü var, çeyizi var, bohçası var. Bitmedi ki.
Ellerim titriyor baksana.
<laughs> Yerim ben seni. Sakin ol, derin nefes al, tamam mı?
Kalp Yarası ATV'de.